Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte havuç ekeceğiz. Ama bu başka bir türden, yani beyaz.
Hı hı.
Arkadaşlar.
Nereden geldi bu?
Nereden geldi galiba?
Evet, Sırbistan ve Bosna Hersek tarafından geldi. Balkanlardan gelen bir tohum.
Evet. Açalım. Hangi renk çıkacak arkadaşlar?
Beyaz çıkacak.
Sence?
Açıyorum.
Benim kuzenim beyaz dedi. Ben de mavi diyorum.
Mavi olmaz oğlum. Mavi.
Ve bakalım. İkimiz de bilemedik. Kahverengi çıktı. Arkadaşlar bakın şimdi.
Ya mavi olsa mavi havuç mu olur?
Arkadaşlar şöyle bunlar tohumlar. Bunlar. Arkadaşlar şu göstereyim yakından bunlar. Ya da böyle. Böyle. Şimdi bunları arkadaşlar ne yapacağız? Galiba şöyle kovayla böyle az miktarla <laughs> öyle yapacağız.
Hı hı. Şimdi durduralım.
Evet arkadaşlar, bir de şöyle ilk şöyle bir keseceğiz şöyle kazacakmışız. İlk sıralama yapacağız. Böyle. Onları tohumları burada gibi aynı. Sonra buraya büyüyecek. Böyle kazacaksınız. Böyle olacak. Sonra da böyle havuçlar çıkacak. Arkadaşlar. Böyle havuçlar çıkacak. Bu da bir detaydır. Bir de arkadaşlar şöyle bakın.
Sıra çekiyoruz.
Böyle sıra çekiyoruz. Şöyle hop hop. Aslında çok kolay bir şeydir. Arkadaşlar bu çok.
Bunlar tohumların yatakları olacak yani.
Evet. Bunlar tohumların yatakları olacak.
Şimdi tohum atalım.
Tohum atalım şimdi.
Bismillah diyoruz tabii her zamanki gibi.
Evet arkadaşlar.
Buraya, buraya.
Şöyle arkadaşlar.
Babanı çeksin misin? Sen at.
Anladım.
Ver ben tutayım sana. Babanı çek.
Kuzenim de bize yardımcı oluyor.
Basma. Basıyorsun.
Evet arkadaşlar. Böyle tohumlarımızı yapıyoruz. Bak şöyle alıyorsunuz arkadaşlar bir avuç arkadaşlar. Sonra böyle sıralamaları yaptıktan sonra böyle ince ince bir tane atıyorsunuz. Aynı şey, bir tane misket diye bir oyun vardı, onun gibi. Arkadaşlar böyle Az kaldı.
Az kaldı.
Birazdan da brokoli ekeceğiz. Birazdan brokoli ekeceğiz. Onları da bir sıra yaparız. Bakın arkadaşlar, gösterdiğim gibi bir avuç alıyorsun, böyle tek tek yapıyorsunuz. Arkadaşlar böyle Böyle zaten çok az kalınca böyle bitecek. Şimdi arkadaşlar Brokoli geçiyoruz.
Brokoliye geçiyoruz.
Arkadaşlar bu da brokoli.
Ben tutayım ver.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bizim brokolimiz. İlk havuçlarımızı ektik. Sonra brokoli kaldı. Arkadaşlar siz hangi renk çıkıyor diyorum. Ben yeşil diyorum. Kuzenim sen ne diyorsun?
Ben yeşil çıkar.
Bak, kuzenim de yeşil diyor. Neyse açalım şimdi. Ama biraz zor olabilir.
Makas. Bıçak bıçak var.
Nasıl açacağımızı bilmiyoruz.
Bak şurada yeri var. Şu değil mi? Yerleri varlar.
Heh, arkadaşlar açtık. Dökelim mi bakalım. Şimdi bakacağız şöyle bakalım. Arkadaşlar belli olmuyor, bir dakika.
Hadi tamam açalım.
Arkadaşlar çok mantıklı yapmışlar. Biz neden böyle dökülmedik de şöyle yapmışlar böyle. Hadi bakalım açalım.
Tam sürpriz oldu.
Tam hakikaten sürpriz oldu. Arkadaşlar şöyle açalım bir anda. Bir anda sizden oradan abone olun. Şimdi arkadaşlar döküyorum. Arkadaşlar yine bilemedik. Kahverengi çıktı arkadaşlar. Bu da kahverengi. Arkadaşlar böyle kahverengi turuncular falan çıktı arkadaşlar.
Tamam.
Brokoli ekmeye geçelim artık.
Evet. Arkadaşlar buraya havuçlarımızı ektik yani karışıklık olmasın diye biz buradan ekeceğiz dedik. Böyle gene şunlar gibi havuçlarımız gibi çizgiler atıyoruz arkadaşlar.
Buradan sonrası ne? Şuradan sonrası şu işaretten sonra.
Şu işaret sonra bu, bu, bu.
Aha, sonra.
Yani arkadaşlar şu bak buradan sonra bu, bu,
Ver ben
Brokoli mi geliyor ondan sonra?
bu. Evet brokoli geliyor.
Tamam.
Ben tutayım telefonu sen.
Arkadaşlar bu da semizotu. Böyle arkadaşlar siyah. Ama biz bunu başka ülkeler...
Dur.
Evet arkadaşlar bir tane daha var. Bu da semizotu. Ama biz bunları başka ülkeden almadık. Bunu Türkiye'den aldık. Semizotu bunun adı da. Arkadaşlar böyle yaptık biz de.
Devamını mı ekeceksiniz buraya?
Evet devamını ekeceğiz. Ama bir sonraki bölümde. Arkadaşlar en baştan başlattım. Burası havuç. Şöyle buralar, buralar, bu ve burada bitiyor. Buradan sonra brokoli geliyor. Buralar brokoli. Burası da semizotu. Arkadaşlar. Bu da semizotu.
Koy götüne.
Arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoları tekrar, yani daha güzeli. Mesela biber falanlar istiyorsanız beğenin. Görüşürüz.